Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün e, civciv kafesi yaptı babam. Civciv kafesini nasıl yaptın? Bununla alakalı küçük e, detaylar var. Bunları bize söyler misin? Kafesi nasıl yaptık? Ne kadara mal oldu? Bunları hepsini söyleyelim.
Şimdi arkadaşlar bunları kendinde vardı. Para mara vermedim.
Bunlar sunta mı baba? İlk önce onları sorayım.
Sunta.
Tamam.
Bu kasayı ben yaptım. yirmi beş lira tele verdim.
Tamam. Tele yirmi beş lira verdin. Mesela bu e, teli nereden bulabilirim?
Nal buradan aldım.
Al buradan. Ne bunun mesela santimleri var mı?
Birçok çelik tel, kum, kum ele.
Kum ele teli.
Hı hı.
Şöyle yakından da göstereyim.
Bunlar
Neden neden bu teli kullandım mesela?
o bu bunlar için ideal. O ayakları yamuk olan plastikten kayan bıldırcınların burada kendilerini güçlendiriyor. Bak bir tane öyle ayağa kayan mayan yok.
Evet.
Burada kaslarını geliştiriyor, tutunuyor. Rahat oluyor. Gayet de turları güzel. Yani iki hafta, yani hayvanlar mutlu.
Turları güzel demek ne demek mesela?
Isısı, soğuğu, sıcağı dengeli.
Şu an bizlere göstermiş olduğu sergi onu mu gösteriyor?
Evet. Yani herkes hayvanların bu turuna baksın.
Mesela hep bir yere toplanmıyorlar da.
Aha, bak gelin çok güzel dağılımlı.
Evet.
Daha bugün sabah koyduk yani öğlen gibi.
Bir günlük, daha yeni çıkmış bir günlük yavrular, doğru mu?
Evet. Yani sanki dersin iki üç günlük. Ukraynaların açık ara önde olduğunu, farklı olduğunu arkadaşlar görsün.
Burada bir elektrik sistemi görüyorum. Bu nasıl oluyor?
Evet. Vallahi yüz lira, yüz liraya elektrikçiye götürdüm. Kendisi güzelce taktı. Ben de yapabilirdim ama dün yoruldum bunu yapınca.
Şimdi bunların görevi ne? Şu ışığın yanında bir çubuk var. Bu ne işe yarıyor?
Restans.
Residans. Mesela evet.
Şu iki lamba sabit yanıyor. Şu da e, termostata bağlı. O yan tarafta termostat var.
Hemen göstereyim.
Bak oradan aç, yanacak lamba.
Evet. Buradan e, dereceyi arttırdığım zaman mı?
Evet.
Arttırdım.
Aha.
Yok, azalttım.
Tam arttır.
Şöyle mi arttırıyorum?
Aha. Ha, yandı.
Ha, büyük lambamız la yandı.
Şimdi e, hayvanların turuna göre ısıyı oradan ayarlıyorum. Her gün e, bu ısı düşecek.
He, anladım.
Sabit lambada bunu yapamıyorsun. Şu ikisi sabit yanıyor. Bu termostata bağlı.
Anladım. Ucundaki demirde ısıyı alıyor.
Restans, aha. Daha oradan ayarlıyorsun.
Toplamda bize yüz liraya mal oldu bu. E,
Evet. Yok yüz yirmi beş diyelim.
yüz yirmi beş mi diyoruz? Ha, ta, tel de var, pardon.
Aha. Aha. yüz elli diyelim ya.
yüz elli liraya kaç tane e, yavru alır burası?
Evet. E, yüz diyelim ya.
yüz elli alır mı? yüz tane rahat bir şekilde alıyor.
Hı. Yani şu anda biraz daha alabilir. Şu anda yüze yakın var.
yetmiş tane falan var arkadaşlar. yüz iyi ya bunlar için.
Aha, ideal. Ya kapıdan geçmiyor. Böyle daha kullanışlı.
Evet.
Bak şurayı altını boşluk yaptım.
Ha, onları göstereceğim mesela.
Aha, alt.
Altına gazete e, koymuşsun.
Aha.
Şöyle uzaktan da bir o kapağı kapat istersen.
Şimdi arkadaşlar diyor ya yavrular ölüyor bilmem ne oluyor. Hayır arkadaşım, bu şekilde bir tane bile ölmez.
Mesela bak rezidans ısıttı.
Termostat attı.
Otomatik ha.
Aha. Bu çok önemli. Sen yoksa bunun başını bekleyeceksin. Aşırı ısı da öldürüyor, aşırı soğuk da öldürüyor.
Çok mantıklı. Bu lambanın büyük olması da aynı zamanda kümesi daha çabuk ısıtması.
Aha, bu e, ışık ve ısı.
Evet.
Yani hayvanlar gayet mutlu. Bu turu yakalamanız lazım siz kendi kümesiniz ana kucağında.
Yani merkezi yer ne kadar soğuk olursa olsun o lamba bana her türlü destek oluyor.
Tabii ki en büyük görev o lambada.
Kapat bir baba, bir de dışarıdan göstereyim. Bu kapağı öylesine koyduk arkadaşlar. Daha bitmedi.
Yetiştiremedik. Kuş çıktığı için yarın buralara cam takacağım.
Evet, pencere.
Ee, şu ortaya kapı koyacağım. Bir cam da buraya koyacağım. Şu dün oradan kestiğim tahtayı da menteşeyle bugün yetiştiremedim. Çok yoruldum dün. Aynı zamanda kuşların bakımı da var. Bunu da kapatacağım buraya.
Hava almasın.
Ee, ceyran yapmasın.
Evet.
Bunu menteşeyle yapacağım. Altını temizleyip geri kapatacağım. Önümüz kış olacak.
Anladım.
Buna ihtiyacım var. Bunu da değerlendireceğim. Bu buradan çıkan malzeme.
Anladım.
Dört tane ayak yapacağım. Ama bu ele, bu termostatı kullanmaları şart.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Mesela baba ben sana bir şey soracağım. Bir daha açsana. İçinde konuşunca daha güzel oldu hayvanları görünce. Ee, suluklarına bakarsak e, normal gagalı suluk kullanmışsın.
Ya, muhabbet sulu.
Mesela buraya otomatik e, suluk sistemi olur mu?
O, olmaz.
Çünkü rezidans e, ve ampul aparatları fazla olduğu için.
Aha. Bir hafta on gün koymayacağım. Ondan sonra otomatik suluklar da hazır. Onu da kullan.
Bir de civcivlere otomatik suluk öneriyor musun?
Yok. Bunlar yavru yeni doğduğu için bu sulukları tercih etsinler.
Önermiyorsun. Peki e, yemin yanında bir tane e, şu elek mi var? Bak kapağı açtık, soğudu hemen rezidans devreye girdi. Şu altındaki e, ne diyeyim, paspas.
Paspas, paspas, Şumuka'nın civciv büyütmesinin paspası.
Evet. Me-
Bak telin üstündeki hayvan o paspasın üstündekinden daha sağlıklı, daha güçlü duruyor bak.
evet.
Orada kayıyor ya.
Buraya da bizim etlik civciv yemimiz.
Aha.
Böyle arada bir karıştırıp o küçük taneleri bulmasına yardımcı oluyoruz. Doğru mu?
Bugün aceleye geldi. O yemin elenmesi lazımdı.
Ha, normalde eleyip versek daha mantıklı oluyor.
Elemem lazım. Aha. Evet.
Yani çözeceğiz. En önemli sistemle dikkat etmeleri gereken şu restans ve şu elek.
Evet.
Mutlaka bunun ikisi olmalı. Civciv büyüten arkadaşlar da.
Kaç tane yumurta koydun? Ne kadar çıkım aldın?
Tam bilemiyorum artık, o hesaplara bakmıyorum oğlum. Çıkan öldürmeyeyim yeter. iki yüz yumurta koyduk işte.
Yani iki yüz yumurtada yüz otuz çıkım mı aldın?
Hı hı.
Ee, çıkım bence iyi.
Ya nasipten öte köy yok işte. Nasip, bunu öldürmezsen bana yeter.
Evet.
Yani onun çıktı çıkmadı diye takılana kadar yarın makine geri dolduracağım.
Fiyatları nasıl? Mesela kaça satıyorsun? Ne yapıyorsun?
Japon, Jumbo, Kıbrıs, Albino beş T L, Ukraynalar on T L arkadaşlar.
Bu yavruları değil mi?
Hı hı.
Çıkar çıkmaz beş liradan satılıyor.
Evet.
Hatta bir e, almayı düşünen arkadaşım önceden para yatırsa biz de biraz daha bekleyip ölüm riskini atlattıktan sonra da ona teslim edebiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu güzellikleri de onlara yapabiliyoruz.
Seve seve yaparım. Emek boşa gitmesin, zayi olmasın, hayvan eziyet görmesin.
Ben tutuyorum baba. Sen şey yapabilirsin, muhabbet edebilirsin. Aynı zamanda burada hangi cinsler mevcut?
Japon, Jumbo, Ukrayna, Kıbrıs, Akdeniz.
Japon, Jumbo.
Hepsi de var.
Şu beyaz olanlar e, Ukrayna.
Ukrayna. Sarı olanlar Amerikan Jumbo.
Şu sarı çizgili olanlar arkadaşlar şunlar.
Tam siyah olanlar Kıbrıs. Ee, o orta renktekiler de Akdeniz.
Akdeniz'de şöyle açık renkli.
Arkadaşlar daha çok çaprazlama yapacağım. Acayip renkler çıkaracağım.
Bunlar gün geçtikçe renkleri değişecek, doğru mudur?
Evet, evet, evet.
Şimdi iki buçuk dakikamız kaldı. on dakikaya bu videoyu durduracağım. Yeni bir video, yeni bir akıma başlayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bu hayvanların e, gelişim süreci nasıl oluyor? Kaç günlükken ne kadar gelişiyorlar? E, tüyleri ne zaman gelişiyor? Gün gün sizlere çekimler yapacağız. Kafesi bu şekilde babam yapmış. Ona da teşekkür ediyoruz. Kolay bir şekilde herkesin yapabileceği bir civciv büyütümhane kafesi. Tabii ki orada ince detayları bilince daha güzel olacaktır. Burada da arkadaşlar e, o çıkımda gördüğünüz civcivlerin anneleri babaları, buradan aldığımız döllü yumurtaları biz kuluçka makinemize koyup civcivlerimizi çıkarıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin her yerine de döllü yumurta satmaya devam ediyoruz. Bir nevi sirkülasyon var değil mi baba? Buradan alıyorsun, e, kuluçka makinesine koyuyorsun. Ardından tekrar satışa geliyor.
Bu sene hobicilere çalışıyoruz.
Bu sene hobicilere çalışıyorsun.
Evet.
Aynı zamanda bu işi merak eden, yapmak isteyen arkadaşlara da birebir kafes, bilgi, kuluçka makinesi, döllü yumurta full takım olarak e, yardımcı oluyorsun.
Bilgi de veriyoruz. Ne gerekiyorsa yardımcı oluyoruz.
Şurada bir tane yumurta gördüm, gözüme çarptı. Bakın arkadaşlar şu alta sıkışmış. Heh, onu da alayım. Daha yeni yumurtlamış.
Şurada bir yumurta var, baksana.
Nerede?
Sağ köşede. Elini alsana o yumurta.
Bu yumurta değil, bu başka bir şey ya.
Hı?
Ben ilk defa bu kadar büyük yumurta gördüm.
İşte babam bıldırcınları öyle yumurtluyor. <laughs>
Tavuk yumurtası gibi olmuş. Bir tane daha normal yumurta. Keklik. Bunlar ne baba bu? Bunlar nasıl bir fark ya? Işıktan. Elini alsana bir, gözükmüyor.
Hı?
Bir elini al bakayım.
Üç katı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hatta çevreyi falan hesaplarsak üç üç katı var.
Hı hı.
Nasıl yumurta ya? Maşallah.
Hayvan dengeli beslenirse
Bundan bu şimdi ben bunu yumurta koyarsam beş tane civciv mi çıkacak?
yok canım, ondan çıkmaz. O, o yemeklik bak oğlum, burada et yemi var.
<laughs> Evet.
Bak orada yumurta yemi var. Bu keramet bunda, bende kuşta değil.
Evet. Anladım. Ben koyayım bunu. Kullanırız. Durum bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.